İş dünyasına doğum fotoğrafçılığı yaparak adım atmış ve bu alanda birçok ünlü ismin fotoğrafçılığını üstlenmiştir. Daha sonra ablasıyla birlikte bir güzellik merkezi açmış ve işletmeyi büyüterek Türkiye'nin birçok ilinde şubeler açmıştır. Hayatına İstanbul'da devam eden Dilan Polat, evli ve iki çocuk annesidir. İş hayatına doğum fotoğrafçılığı ile başlamış ve birçok ünlü ismin fotoğrafçılığını yapmıştır. iki bin on yedide Dilan Polat Güzellik Merkezlerinin kurucusu olarak, bu alanda da oldukça başarılı olarak ismini duyurmayı başarmıştır. Ülke çapında kırktan fazla noktası olan ve sekiz ülkede şubesi bulunan güzellik ve bakım merkezleri arasında Avrupa'da ihracatta ilk üç firma arasında olduğu bilinmekte. Evli olduğu eşi Engin Polat inşaat sektörüne iki bin on üç yılında adım atan Engin Polat, yirmi üç yaşında milyon dolarlık projelerle sektörde yükselmeye başladı. Daha sonra medikal estetik alanına yönelen Engin Polat, Dipomed Medikal firmasının kurucu üyesi ve yönetim kurulu başkanı oldu.